Merhaba arkadaşlar, benim bugün size Bandicam'ı full sürüm yapmayı göstereceğim arkadaşlar. İyi seyirler. İlk öncelikle Bandicam'imizi deneme sürümü olarak indiriyoruz. Bu linkini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kopyala diyelim. İlk öncelikle ben bilgisayardan kaldırdım Bandicam'i sıfırdan size göstermek amaçlı. Hemen indir diyoruz. İndiriliyor. Şuradaki linkimize de girelim de. Şu link, bir dakika. Evet, şuradan alalım. Kopyala. Bu da açılmak üzere. İndirmiş. Bu linkimize de girelim. Dediğim gibi bu linkler açıklamalar, açıklamalar kısmında bulunuyor arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde virüs bulaşmaz. Şunu da indirmeyi başlatalım. Arkadaşlar buradan değil, buradan indiriyorsunuz. Şurada bir tamamlansaydı. Hadi ya. İnşallah açılacak. Heh, açıldı. Burada başladı. İlk önce buna girelim. İlk önce bunu kıralım. Açılsın. Bu da yüklendi. Bu niye açılmıyor ya? Hadi. Heh, evet açıldı. Çalıştır diyelim şuradan. Şunları iptal. Türkçe olarak ok. Okey diyoruz. İleri. Kabul ediyorum. Kur. İleri. Kursun. Şu anda kuruluyor.
Arkadaşlar kurulduktan sonra devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar, kuruldu. Açalım. Şurayı kapat. Şurayı kapattım. Açıl hadi. Evet, açılıyor şu anda. Ama deneme sürümü olarak açılıyor. Açıl hadi. Evet, açılıyor şu anda. Ama deneme sürümü olarak açılıyor. Az sonra fullünde göstereceğim. Kuruluyor. Arkadaşlar kurulduktan sonra devam edeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar, kuruldu. Açalım. Şurayı kapat. Şurayı kapattım. Açıl hadi. Evet, açılıyor şu anda. Ama deneme sürümü olarak açılıyor. Az sonra fullünde göstereceğim. İnşallah açılır. İnşallah açılacak. Hadi ya. Heh, evet açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kayıtsız yazıyor. Ya bunun full olmadığını gösteriyor ve on dakikadan fazla video çekemiyorsunuz. Ve burada Bandicam yazısı yazıyor. Şimdi, şimdi onu full yapacağız. on dakikadan uzun videolar çekeceksiniz, çekebileceksiniz. Burada kayıtsız yazmayacak ve Bandicam yazısı yazmayacak. Şimdi ikinci indirdiğimizde full sürüm linkine tıklıyoruz. Açıyoruz. Şifre, şifreyi de aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. w w w nokta saklamindir nokta net. Evet, buradan B D M'ye, buradan strip nokta exe'ye giriyorsunuz. Ya sen nereden geldin, çık git. Heh. Evet. Biraz bekliyorsunuz. Bir şey gelecek, onu bekliyorsunuz. Onun açılmasını. Hadi. Geliyor. Evet, gördüğünüz gibi Bandicam otomatik olarak kapa- kapandı kendisi.
Şurada şunu tıklayalım. Açıl, açıl. Acaba oldu mu? Bir dakika açalım. Bandicam. Açılıyor. Ulan ne kadar yavaş ya. Yüklensin be. Evet. Şu an hala kayıtsız gördüğünüz gibi. Şu anda gördüğünüz gibi kurulumu tamamladı diyor. Şimdi tekrardan kapatıyoruz. Yeniden açıyoruz. Evet, açılıyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi kayıtsız yazısı gitti arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde Bandicam'imizi full yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde virüs bulaşmaz bilgisayarınıza. En güvenli yol bu yol. Ben de birkaç gün önce buldum.
Click.
Sonra videosunu çektim, işte sizlere de göstermek istedim. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıkan abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.